おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Bıktık birader ya. Graves Jungle bir salın ya. Arada bir değilsin oynan şöyle ya. Ne yazdıydı? Beni kempleme. <laughs>
You stupid idiot.
Doğru, onu kempleyelim anneni. Bir de pushlama lane, az sonra AFK bıraktırıyız biz anneni. Flash bir şey attı mı? <laughs> Aynen ezmez yaz. Kava kavaya geldi dövüştüm seninle.
Bıçağı attım Q'dan fanlara.
He.
Bıçağı alasıya kadar ben dövdüm zaten onu.
Benim çarın düz atağına ne olmuş? <laughs> Benim çar vuramaz oldu ya. Eli kolu kalkmıyor, yorulmuş. Red'den geleceğim de bana yürüyor olabilir büyük ihtimalle.
Bu arada sana yürüyor olabilir.
Ya da oraya bir yere totem attı. Ya orada bir kapışma dönecek. Scuttle'ın orada bir yerde. <laughs> Orada karışacak yani ortalık kesin aha.
Aynen öyle. Geldim geldim alırız.
Gir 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 gir. Scuttle almak birinci önceliğimiz olsun. Aldım.
Malphite de geliyor, ben gelemem çok.
Flash attım ben. Öldür öldür. Neyse sen ikisini de alırsan çok worth.
Bunu da kestim.
Ah be. Hadi. Süper süper süper.
Bu ne alaka?
Ulan o ne alaka?
Çık amına koyayım.
Bu da flash attı. Bu da attı. Kata bilmiyorum ne attı.
Ben Scuttle'ı aldım. Bir de botunkunu alırsam şimdi çok güzel. Kill alamadık. Sıkıntı orada. Gel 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 gel. Bunu bir keselim.
Zafer'den niye can gelmiyor ya? Yine öldü.
Salak şey.
Yine öldü. Mal.
Zaya. Çok kötü ya bunlar.
<laughs>
Tam mı sonunda?
Sen 3. <laughs> Güzel bot da kesti.
Yazdığına bak Kemal abi. Kıvama geliyor.
Ne yazıyor? <laughs> Geliyorsun geliyorsun. Bir de gen kaçacağım ben de. Bekle. Üstüne gitme de korkmasın. Ta 4 levelinde ben bile 5'ine. Graves daha orada bak. Hortum kas girelim direkt. Koydum slow'u. <laughs>
You stupid idiot.
4 oldu yazalım.
Ben
Bırakacağı. Oyunu taşı.
Katarina'ya oyun bıraktırdık.
Aynen Katarina'ya oyun bıraktırdık. Oyunu taşı oyunu bırakacağım dedi. Bıraktı.
Yine kestim.
Gene mi kesti? 5 mi oldu? 5 oldu herhalde. Sayamıyorum.
Atlarsa öldürürüz. Çaktım ultiyi. Kesemez seni, kesemez. Kes kes.
Ah! Ah!
Ah be. Hadi. Alın kanka siz onu.
Çok iyi be.
Helal tam. Ha, 16. farm alamadım ta.
<laughs>
Tam Katarina, Camel Singing Katarina ya. Kral 5 farm daha almış ölmeden. İlk defa.
Abi adamın manası yok yine de Q atıyor. Şu manadan nasıl Q atabiliyor? Bana bir açıklasana da.
İlginç bir çare ya Malpipi.
Aa, yine öldü.
Helal. Geliyorsun. Geldim. Flash double atarım.
Keserim ki ben bunu.
Double atarım.
Sen de o.
CTRL 6'yı koyalım bir. <laughs> Tam delirdiler.
Yeter.
Sen bu oyunu bırakacağım dedi ve bir daha yazmayı bıraktı. Helal, ölme.
Yaşarsa,
Q at.
Artık
7 can, 7 can.
yaşarsa atarsın kanka.
Aa, öldün hemen de.
Hı hı.
Aha.
8 oldu.
Bu arada burada gelirsen ha ulti var.
Ben geliyorum o tarafa doğru da yetişebilirsem. Malphite'in ultisi var mı?
Bilmiyorum ki ben şu an. Geri döneceğim yine zaten.
Geldim, geldim, geldim.
Oyunu bırakmaya hazır ol.
Girebilirsin bu arada. Ultim var bilgin olsun.
Aha. Tamam. Şöyle çıkalım şuradan. Ölme, ölme, ölme. Ah be. Kanka düz vuruşumu iptal etti adamın ultisi ya.
Lan nasıl ölmedik o canlarla ya? Kırmızı şart ölmez mi?
Ulti attı bana ipne. Ha, çok anla ki öldük ya.
Do you know what I'm saying?
Ya şu Graves kadar şanslı olsak yetecek artacak. Sen de kesecek endek ha.
Gelsene bekliyorum seni.
Geliyorum geliyorum.
Ne Malphite'miş bu? Bir tane item var, tek attı ultisi bana.
Ne?
Helal. <laughs>
Farm keser gibi kesin. Sözünde dur. Alamayız.
Milyonlar gelmesi zaten 2'de başladığına göre 10 dakikada 10 ölüş bence 4.
Aynen. Double atam.
Lan kaç tane trap var içeride? Yuumi'yi belki kurtarayım.
Demeden Malphite ultiyi de dodge'ladık. Havalı gözüktü.
Ulan ne alaka lan? At bastığım trap'e bak. Yolumuz düşmüşken Drake'i var alalım. Şu an çaldınız <laughs> endeki ultilerle. Şu an çaldınız.
Geldi.
Sen daha bu dünya çıkmadan önce biz neler neler yapardık.
İyi.
Easy easy yazdı bir de kavayı yiyeceğim 1-7.
Oy, ilk kill.
1-7. Bunlar nerenin sıyırması acaba? Hangi tarikatın üyesi bunlar?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
<laughs> Helal.
Hı. Aa!
Ah.
Ne? Ne?
Gimme gimme.
Kafayı yersin ya.
Gimme. Kes kanka kendini.
Gel kanka.
Benim W'm gelecek şimdi.
Abi önüme flash attı. Nasıl oldu o ya?
Can yenilenme niyeyse can da olma abi.
Niye koş, niye koş?
Ah.
Ama oy.
Oy, kraldan bir Baito geldi.
Oğlum video sal lan, niye bunu?
Ultisi var mı acaba? Çıkacaksın değil mi?
Kaçamayacağım, enerji yetmiyor.
Ludi şeyi kurtaralım o zaman Yuumi'yi.
Kimi kurtaralım.
<laughs>
Vay be Kemal satışım böyle.
Kanka ikiniz de mi ölün?
You know what I mean?
O ne? Ne?
Bu ne lan?
Kataya bak kataya.
Oha.
Kata en son base
Adamı çok kes.
Adam oyunu
olarak hareket etmeye başladı.
Çarı bozuldu.
şey YouTube başladı. Adam o kadar kesti ki oyun kafayı yedi.
Evet, adam o kadar kesti ki çarı bozuldu.
Oy ha?
Var mı? Göreme ki görüş yok kanka. Ah be.
Yumru ve ah.
Bakalım Malphite'in ultisi mi erken gelecek benimki mi? Adam deminden şimdiye teleport attı. Kuleye vuruyorum ben. Adama baksa uçuyor boyun, adam uçuyor boyun. Gayasın sen, kendine gel. <laughs> Benim ultim daha yok. Vallahi billahi benim ultim daha gelmedi. <laughs> Kanka adam demin benden <laughs> şaka gibi.
Bir tek var ha bu arada bekleme süresi de. Başka bir tane. Baron mu alıyoruz istiyoruz mu? Garanti.
Baron alalım ya bence. Bayağı gitmedi oyun.
Fark etmez ya, bir yerde pusuyor olabilirler aynen.
Abi
Atamadın
Kanka abi.
Malphite da bana ulti attı ya.
değil mi? Sıkıntı yok, CC'ledik.
Beni trolledin Kemal.
Ben basmadım kanka ona, şey bastı.
Ha pardon.
Çocuk bastı. Ben senin ulti attığını gördüm.
Kasa oyunu.
Abi hep beraber yazalım. Kata oyunu sil diye oyunu sil.
Easy peasy oldu ben. Elinize sağlık.
SS. Çok
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。